Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube Studio'dan, yani Studio, yani Studio YouTube'un kendisiymiş. Ondan benim videolarımın, benim kanalımın nasıl olduğuna bakacağız. Şimdi ilk önce buradan başlıyor hep. Görüntüleme yüz, izlenme süresi saat olarak dört virgül bir. Görüntüleme Red Ball üç çocuklara özelmiş. Yani ben yapmıştım çocuklara özel olarak. Red Ball üç, yani o, o daha yükleniyor şu anda. Onu, o videoyu yüklüyorum. Görüntüleme sıfır, zaten daha yüklenmedi. İlk önce bir ana, ana, analiticisi girmek istiyorum. Genel bakıştan önceki yirmi sekiz güne kıyasla kırk, yüzde kırk beş düşük olmuş. Sonra önceki güne önceki yirmi sekiz güne kıyasla kırk dokuz, yüzde kırk dokuz izlenme süresi kırk dokuz altmış, yüzde kırk dokuz. Önceki yirmi sekiz güne kıyasla abone sayısı yüzde elli yüksek ol, yüzde elli yükselmiş ve az abone kazanmışım. Önceki yirmi sekiz güne derken dört abone olduğum zamanları diyor herhalde. Genel bakıştan görüntüleme kırk sekiz saatteki, yani iki günde ki iki günde yani iyiymiş gerçek zamanlı. Yeminiden Red Ball dörde geçtiğim video yo gerçek zamanlı yani neyse. İçeriklerden öyle bak gösterim sayısı sekiz yüz kırk üç, yüzde altmış beş düşük olmuş yani zaten yazıyor. Kitleye girdiğimizde ise önceki güne, önceki yirmi sekiz güne kıyasla yüzde elli yüksekmiş. Yeni gelen izleyici sayısı azıcık olmuş ama yeni gelen yeni izleyici sayısı ise ilk önce azmış. Sonra bir anda bir tane patlama olmuş. Enerji patlaması olmuş. En fazla beni televizyondan izliyorlar. Konum görüntüleme son yirmi sekiz gün olarak yüzde on bir virgül sıfır Türkiye'den izlenmişim. Başka da alt yazıları görüntüleme son yirmi sekiz gün. Alt yazı yok. yüzde doksan sekiz virgül sıfır.
Abonelerden gelen izlenme sayısı, abone olan kullanıcılar seksen beş virgül dört.
Kovancığım.
Videodayım.
He tamam, ben seslenmeyeyim videodayız.
Duyduk abi de. Abone olmayan kullanıcılar son dört virgül altı. Altı dokuz sandım. Kitlenizin izlediği kanallar hiç yok. Yani benim kitlem. Trendlerden sadece böyle. Bir de en fazla, dur bir dakika, içerikler. Short olarak baktığımızda ise, ise aktif izlenme önceki yirmi sekiz güne kıyasla yüzde otuz üç yüksek ve önceki yirmi sekiz güne kıyasla yüzde yüz yükseklik olmuş. Son yirmi sekiz izleyicilerin etkileşimi son yirmi sekiz gün, gün izlemeye devam eden edenler altmış altı virgül yedi, izlemeden geçti. yüzde otuz üç virgül üçü de izlemeden geçmiş. Hmm. En popüler short videoları. Zaten benim sadece iki tane shortum var. İzleyicileriniz shorts videolarınızı keşfetme yöntemleri. En fazla kanal sayfaları, en az da göz atma özelliklerinden. Şunları da. Kitleye girdim bir an. Tümüne girdiğimizde ise yeni izleyici sayısı son yirmi sekiz gün, videolar yüz otuz, shorts sıfır. Geri gelen izleyici sayısı son yirmi sekiz gün, videolar iki, shortslar da iki. Abone sayısı son yirmi sekiz gün, videolardan da shortslardan da abone olunmamış. Son görüntüleme, son görüntüleme, görüntüleme son yirmi sekiz gün, gün videolar seksen altı, shorts on dört. Yayınlanan içerik son yayınlanan içerikler son yirmi sekiz gün, videolar yirmi iki. Hmm. Oran görüntüleme sayısı bir ile altının arası mı? Hmm. E, videolar bir, bu ne anlamı geliyor bunun? İzleyiciler içeriklerinizi nasıl keşfediyor? Kanal sayfalarına en fazla bakıyorlarmış. Bir dakika. Heh. Nereye girdin?
E, anarşist, genel bakış değil, içerik. Heh. Kanal sayfalarına en fazla bakılıyormuş. Kanal sayfalarından içeriklerimiz, içeriklerime en fazla göz atıyorlarmış. Önerilen videolardan yüz önerilen videolardan videolardan yirmi dokuz, göz atma özelliklerinden on dokuz, Shorts özel akışından dan çok az, diğerden de en az. İçerikler Red Ball üç yükleniyor dediğim gibi. Şimdi bakalım yedi dakika olmuş. Kuzenimle WoW oynadık. Tık. En sonuncu kuzenimle bu kuzenimle videomdu. Bu kadardı. Sadece kanalımın nasıl ilerlediğini bakmak, göstermek istedim. Sizlere iyi günler dilerim ve bye bye. Bye bye.